Merhaba arkadaşlar. Ben limon çekirdeği çimlendirmiştim. Şimdi ekeceğim. Bu neden ben nasıl demiştim? Baba.
Tamam, yeterli o kadar babacığım.
Annem. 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 Annem.
Bakabilir miyim Nelson?
Bu gitmedi içine.
Ben sana yardımcı olayım kızım, bir saniye.
Çok kısa demiştim.
Evet arkadaşlar, şu anda iki tane ektik. Görüyorsunuz. Göstersene Minelsu iki tanesini. Bak biri burada.
Biri burada.
Evet.
Birisi de burada.
Evet.
Anne bunu da yapalım.
Evet, önce bir ona yer açıyoruz değil mi Minel'cim?
Evet.
Bakalım filizlendirdiğin. Ay çok güzel.
Onu biraz daha büyük yap kızım. Şeyini. Biraz daha derin yapabilirsin. O çok büyümüş çünkü. Tamam. At şimdi oraya tatlım.
Evet, Minel'imin limon ağacı olacak bu. Bunları büyütüp ne yapacağız Minel'cim? Tokimizin bahçesine ekeceğiz değil mi?
Ben de yapacağım.
Evet, Minelsu çimlendirdi.
Biraz şöyle geç kızım.
Limon çekirdeklerine ekti.
Arkanı
Anne bana da.
Görüyorsunuz 3 tane.
Hadi.
1, 2, 3.
burada, burada ve burada.
Şimdi fasulyelerimizi ekeceğiz arkadaşlar.
Ah.
Onlar da bayağı büyüdüler.
Aynı şekilde babacığım.
Hı hı.
Zaten delikleri ben deleyim bu sefer.
Evet.
4 tane mi?
1, 2, 3, 4, 5, 5. 1, 2, 3. Şey gitti içine. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam.
6.
Hadi. Önemli değil ne taraf oldu. Sen içine at, o topraktan bulur çıkar. Kızım şeyle eldivenle elini atsana babacığım.
Böyle mi?
Şükür.
He?
Evet, üstünü kapatıyorsun yine.
Böyle mi kapatacağım?
Evet, sen diğerlerini de at. Şimdi hep beraber kapatalım. Diğerlerini de at. Yoksa bak şey yapıyorsun. Delikleri kaybediyorsun. At hepsini sırasıyla.
Minel biraz çekilir misin anneciğim?
Bunu ben de yapasam. Bunu babam izin vermiyor. Ben de yapsam. Ne olursun.
Ama bunun için senin biraz daha büyümen gerekiyor. Değil mi babası?
Evet. Sen büyüdün de seninle neler ekeriz neler.
Ver bir tanesini de Belinay koysun Minel'cim hadi. Hadi git koy annem bir tanesini. Minel bir tanesi kardeşin koyabilir mi?
Baba bir tane daha var. Bir tane daha var.
Tamam.
Tamam, onu da buraya şey koysun.
Onu da Belinay koysun.
Belinay getir. Gel. Al kızım hadi. Belinay al.
Getir anneciğim.
Al hadi abladan buraya at. Yapma kızım. Hadi.
O bayağı köklenmiş. Bakar mısınız? Bakayım. Bir dakika netleşmiyor da. Minel'cim kıpratma. Evet. Bayağı köklenmiş bu. Filizlenmiş değil mi?
Bilmem koyacak.
Tamam sen koy koy.
Ya Belinay koysun.
Kızım bunu alacaksın. Buraya koyacaksın. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Beloşum da ekiyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Tamam. Aferin Beloş'uma.
Bakabilir miyim? Belinay kapatsın.
Bilmem.
Belinay kapatsın.
Dur dur dur.
Beloşum kapatsın. Babası bırakır mısın? Hadi.
Niye öyle olmuş baba?
Tamam. Böyle olur işte, kökleniyor.
Çok mu büyümüş o?
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Kapat kızım hadi üstünü.
Ne şuradan kapat şöyle.
Kapat babacığım hadi.
Ya beraber.
Hı. Hiçbir şeylere zarar vermeyelim. Tamam. Bu da tamam. Tamam. Hadi benim bunu kapat.
Burada. Geç.
Tamam sen. Tamam yeter kızım sana.
Baba anne. Babam yeter diyor.
Bitti anneciğim. Tamam.
Bitti kızım tamam ektik. Bunları da kapat babacığım. Onu da kapat babacığım. Tamam.
Bunlar çıkacak.
Tamamdır tatlım, olay bu kadar. Tamam mı?
Evet öğretmenine gösterebilirsin. Bu bizim öğretmenimizin verdiği bir ödevdi arkadaşlar.
Tamam tamam yeter babacığım. Tamam mıyız? Hadi bunlara can suyu vereceğiz.
Bir dakika öğretmenine göster Minel'cim. Evet. Biz bunları bugün ektik öğretmenimiz.
Ben bunu şey yapabilirim.
Poşetin üzerine koy.
Öğretmenim ben kaktüs de ekmiştim. Onu sulayacağım. İkinci bardak getireyim mi?
Telefon yok. Oyun.
Babam iki bardak.
Hayır.
Baba.
Oynuyorsun bununla.
İkinciyi takıyor.
Bak kızım işte.